Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu dersimizde köklü ifadeleri işleyeceğim. Hepinize iyi dersler diliyorum. N birden büyük tam sayı, A reel sayı olmak üzere x üzeri n eşittir a şeklindeki denklemini sağlayan x sayısına a sayısının n'inci dereceden kökü denir. X üzeri n eşittir a ifadesinde x'i yalnız bıraktığımız zaman bakın x'in üzerindeki n kökün derecesi olarak n'inci dereceden kök a şeklinde söyleniyor. Şuradaki şu sembol arkadaşlar kök sembolüdür. Burası kök sembolü. Şurada yazmış olduğumuz n'ye de kökün derecesi ifadesini, a'ya da kök içi ifadesini kullanıyoruz. O halde burası ne oluyor? N'inci dereceden kök a. İkinci dereceden kök a ifadesindeki şu ikiyi yazmadan karekök a şeklinde söylüyoruz arkadaşlar. Demek burada herhangi bir sayı yoksa bu karekök şeklinde olmuş oluyor. Üçüncü dereceden kök a ifadesini ise küp kök olarak okuyoruz. Burada sayı yazmadığımız zaman karekök a, üç varsa üçüncü dereceden kök a yerine küp kök a ifadesini, dördüncü dereceden kök a şeklinde de bunu okuyoruz. X üzeri n eşittir a ifadesinde arkadaşlar x'i bulurken x n'inci dereceden kök a'dır. Eğer n tekse. N çift ve a da sıfırdan büyük eşit olmak şartıyla x'imiz ne oluyor arkadaşlar? N'inci dereceden kök a bir artı bir eksi, yani iki değer bulmuş oluyorum. Şimdi aşağıdaki denklemlerin çözüm kümelerini bulalım. X küp eşittir iki. O halde x eşittir küp kök iki. İşte bir tane derecemiz tek olduğu için bir tane değer bulmuş oluyorum. X kare eşittir iki. X eşittir karekök iki. Buraya yazmıyordum. Bir artılı bir de eksili söyleyecektim. Eksi kök iki. Çözüm kümemiz bu. X üzeri dört eşittir on. X eşittir dördüncü dereceden on. Derece çift olduğu için bakın bir artı bir de ne diyeceğim? Dördüncü dereceden kök on eksi olarak alacağım. Eksi dördüncü dereceden kök on artı dördüncü dereceden kök on.
X küp eşittir eksi yedi. X eşittir küp kök eksi yedi. Bakın bu tanımlı bir sayı. X kare eşittir eksi beş. X eşittir karekök eksi beş. Burada çözüm kümesi ne oluyor? Boş küme. Neden? Çünkü A'nın sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyordu. O halde buradaki eksi beş sıfırdan büyük değil. Dolayısıyla böyle bir ifademiz yok. Çözüm kümesi boş küme. N'inci dereceden kök A'nın, yani köklü bir ifadenin reel sayı belirtmesi için n tek ise, yani kökün derecesi tek ise arkadaşlar, A'nın tanımlı olduğu her değer için tanımlıdır bu ifade. Yani n'inci dereceden kök A bir reel sayı belirtir her durum için. Şöyle küp kök iki. Bakın bu bir reel sayı. beşinci dereceden kök eksi iki. Bu da bir reel sayı. Yani tanımlıdır. Küp kök x eksi iki. Bu da bir reel sayıdır. X eleman R için x eleman R için bunun çözüm kümesi ne olur? Reel sayılar olur. Şurayı tanımsız yapan bir değer olmadığı için çözüm kümemiz nedir? R'dir. Şu örneği inceleyelim bakın. Küp kök x artı iki bölü x eksi bir çözüm kümesi nedir? Şimdi bu derecemiz tek olduğu için bu ifadenin çözüm kümesi R'dir diyoruz arkadaşlar. Fakat kökün içerisindeki A şurasıydı bakın. Rasyonel. Dolayısıyla rasyonel ifadelerin paydası sıfır olamazdı. O halde x bir olamaz. İşte bu a'yı tanımsız yapan, yani kök içerisini tanımsız yapan sayıyı reel sayılardan çıkararak ifade etmiş oluyoruz. Demek bir daha söyleyelim. Kökün derecesi tek ise n'inci dereceden kök a, a'nın tanımlı olduğu her değer için tanımlı olmuş oluyor diyoruz. N çift ise eğer n'inci dereceden kök a bir reel sayı belirtmişse a'nın sıfırdan büyük ve eşit olması şart. Yani kök için mutlaka ne olmalı? Pozitif olmalı bakın. Karekök içerisinde iki, derecemiz iki olduğu için burası da pozitif olduğundan bu bir reel sayı belirtir arkadaşlar. Fakat dördüncü dereceden kök içerisinde eksi iki, bakın içerisi negatif olduğu için bu bir reel sayı belirtmez.
Karekök içerisinde x eksi bir bir reel sayı ise eğer, bu reel sayı ise eğer, şu içerisinin x eksi birin sıfırdan büyük ya da eşit olması, yani x'in birden büyük ve eşit olması gerekiyor. O halde bunun çözüm kümesi ne oldu arkadaşlar? Birden sonsuza şeklinde söyleyeceğim. Bakın örneğimize karekök içerisinde beş eksi x artı küp kök içerisinde iki eksi x ifadesini gerçek sayı yapan x değerlerini bulunuz. Önce şuna bir bakalım. Küp kök. Küp olduğu için reel sayılarda tanımlıydı. Kökün içerisi iki eksi x'i tanımsız yapan bir değer yok. O halde bununla da bir işimiz yok. Buradaki karekök içerisinde beş eksi x derecemiz iki olduğu için beş eksi x'in ne olması gerekiyor? Sıfırdan büyük ve eşit olması lazım. O halde x'i diğer tarafa atarsanız x küçük eşittir beş olur. Değerlerini bulun demiştik. Eksi sonsuz beş kapalı aralığıdır diyoruz. X bir gerçek sayı olmak üzere ifadesini reel sayı belirtmesi için x'in değer aralığını bulunuz. Bakın burada çift dereceli iki terim var. Tek dereceli bir terim var. Tek dereceli terimin içerisini tanımsız yapan bir değer olmadığı için bununla herhangi bir işimiz olmaz bu sorularda. Derece çift olanlara bakacaktım. X eksi iki sıfırdan büyük ve eşit olmalıydı. O halde x büyük eşittir iki. Diğeri dördüncü dereceden bakın. Dördüncü dereceden çift olduğu için altı eksi x'in de sıfırdan büyük eşit olması lazım. O halde x'i diğer tarafa gönderirseniz x küçük eşittir altı olur. X'in değer aralığı dediğinde ikiden büyük altıdan küçük. ikiden büyük altıdan küçük ve eşit. Eşitlik olduğu için kapalı olarak söylüyorum. Şu örneğimize bakalım. A sayısını şu şekilde söylemiş arkadaşlar. A bir reel sayı ise x'in alacağı değerler nedir? İncelediğimizde bakın A sayısı bir rasyonel ifadeden oluşuyor. Rasyonel ifadenin paydası küp kök x artı bir. Bu bütün reel sayılarda tanımlıydı. Fakat payda sıfır olamayacağı için payda sıfır olamaz. O halde ne diyeceğim? Küp kök x artı biri sıfır yapan değer x artı birin içerisini sıfır yapan değerdir. Sıfır olamayacaksa sıfıra eşit değildir diyeceğim. X eşit değildir eksi bir.
Derecesi çift olan ifadelerin içleri pozitif olmalıydı. O halde iki eksi x'in sıfırdan büyük eşit, x artı ikinin de sıfırdan büyük ve eşit olması gerekiyor. X'i diğer tarafa atarsanız x küçük eşittir iki. Buradaki ikiyi sağ tarafa gönderirseniz x büyük eşittir eksi iki olur. O halde değer aralığı dediğine göre eksi iki ile artı iki aralığı olacak. Fakat bakın eksi bir bu ifadeyi tanımsız yapıyordu ve eksi bir eksi iki ile bir aralığında mevcut. O halde ne yapacağım? Bu aralıktan eksi biri çıkaracağız arkadaşlar. Evet. Fx fonksiyonunu en geniş tanım aralığı nedir? Fx köklü bir ifade ile rasyonel bir ifadeden oluşuyor. Rasyonel ifadeyi tanımsız yapan değerimiz paydayı sıfır yapan değerdi. O halde x eksi dört sıfır olamaz. dördü sağ tarafa gönderirseniz x dört olamaz. Köklü ifadenin içerisi pozitif olacaktı. Sıfırdan büyük ve eşit. Çünkü derecemiz nedir? Çift. O halde ne diyeceğim? beş eksi mutlak değer x eksi iki büyük eşittir sıfır. Mutlak değerli ifadelerde mutlak değeri yalnız bırakıyordum. Mutlak değer x eksi ikiyi sağ tarafa gönderirseniz küçük eşittir beş olur. Mutlak değerli bu eşitsizliği çözümlerken bunu önceden biliyoruz. Eksi beş küçük eşittir mutlak değeri kaldırıyorum. X eksi iki küçük eşittir artı beş. Eksi ikiyi sol tarafa gönderirseniz eksi beş artı ikiden eksi üç küçük eşittir x küçüktür eşittir. Sağ tarafa gönderirseniz yedi. O halde bunun çözüm aralığı ne olur arkadaşlar? Eksi üç ile yedi aralığı. Fakat dört olamaz demiştik. O halde bu aralıktaki dördü çözüm kümemizden çıkararak söylemiş oluyorum. Köklü ifadelerin özellikleri. Birinci özelliğimiz şöyle. Pozitif bir n tam sayısı n ikiden büyük ya da eşit olmak üzere a reel sayısı için n'inci dereceden a üzeri n, n'inci dereceden kök a üzeri n. Bu kökün derecesiyle için derecesini şöyle kaldırdığımız zaman a olarak çıkar arkadaşlar. Ne zaman? N tekse. Demek ki kökün derecesi tekse içinin kuvvetiyle kökün kuvveti aynı olduğu zaman arkadaşlar direkt a olarak çıkarıyorum. Fakat kökün derecesi çift ise İçin derecesiyle kökün derecesini sadeleştirdiğimiz zaman mutlak değer A olarak söyleyeceğiz. Bakın küp kök A üzeri üç. Bu üçleri sadeleştiriyorum. Burası A olarak kalıyor. Karekök içerisinde A kare. Burada iki vardı. Sadeleştirdim bunları. Burası mutlak değer A olarak söylendi. Küp kök içerisinde eksi iki üzeri üç. Üçler sadeleşti. Eksi iki kaldı. Dördüncü dereceden kök içerisinde eksi iki üzeri dört. Dörtler sadeleşti. Eksi iki. Mutlak değer olarak söyleyeceğim. Bu da dışarıya nasıl çıkar? Eksi olduğu için eksiyle çarpılıyordu. iki diyorum bak. Şu örneğe bir bakalım. Dördüncü dereceden eksi üzeri dört. Bunlar gitti. Mutlak değer eksi üç dedim. Derece çift. Artı. Kareyle kök gitti. Mutlak değer eksi bir dedik. Derece çift. Üçler sadeleşti. Eksi. Burası olduğu gibi çıkacaktı. Eksi iki. Mutlak değer üç. Eksi üç dışarıya üç olarak. Eksi bir dışarıya bir olarak. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı iki. Topladık. Burası ne oldu? üç, dört, iki daha altı. Bu örnekte A negatif bir sayı, B pozitif bir sayı olduğuna göre demiş, işleminin sonucunu bulunuz. altıncı dereceden kök içerisinde A eksi B'nin altıncı kuvveti arkadaşlar. Çift kuvvet olduğu için kökün derecesiyle içinin kuvveti eşit, bunlar sadeleşiyor. Çift dereceli olduğundan dolayı da mutlak değer A eksi B şeklinde söylüyorum. Artı. Küp kök içerisinde A küp. Kökün derecesi tek, üçler sadeleştirildi. Burası olduğu gibi çıktı. Karekök içerisinde bakın burada iki vardı. B eksi A üzeri iki çift dereceli olduğu için bunu kaldırıyorum kökü. Mutlak değer B eksi A olarak söylüyoruz. Mutlak değer tanımından küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış bakın A eksi B negatiftir. O halde ne yapacağım burayı? Eksiyle çarpacağız. Eksi. B eksi A büyükten küçüğü çıkarmış. Burası ne oluyor arkadaşlar? Pozitif oluyor. Olduğu gibi. O halde bunu eksiyle çarpacaksam eksi A artı B artı A. Burası artı olacaktı. Olduğu gibi çıkacak. Önündeki şu eksiği B eksi A'ya dağıtırsam B artı A olur. Artı A ile eksi A'yı artı B ile de eksi B'yi sadeleştirirseniz cevabımız A olarak çıkmış olur.
X sayısı bir ile iki aralığında olmak üzere karekök içerisinde x kare eksi iki x artı bir artı karekök içerisinde x eksi ikinin karesini vermiş. Bu işlemin sonucunu bulunuz. Burada şu x'in karesiydi arkadaşlar. Bir de birin karesi. X'inin çarpımının iki katı ortayı verdiği için bu tam kare bir ifadedir. O halde bunu nasıl söyleyeceğim? Karekök içerisinde x eksi birin karesi şeklinde söylüyorum. Artı karekök içerisinde x eksi ikinin karesi. Derecemiz çift olduğu için bu kareyle kök kalkar. Mutlak değer x eksi bir olur. Artı derece çift olduğu için bunlar gider. Mutlak değer x eksi iki olarak söyleriz. Mutlak değer x eksi bir. X nedir arkadaşlar? Birden büyük. Birden büyük bir sayıdan biri çıkarırsanız burası pozitif olur. X eksi iki. X ikiden küçük. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarırsanız burası ne olur? Eksi olur. O halde burayı olduğu gibi çıkaracaktım. X eksi bir. Burayı eksiyle çarparak çıkaracağım. Eksi x artı iki. Artı x ile eksi x'i sadeleştirelim. Eksi bir artı iki. Sonuç birdir. İkinci özellik arkadaşlar köklü sayıları üslü sayıya çevirme. Yani rasyonel üs olarak yazma. X pozitif bir reel sayı. N ikiden büyük ve eşit. N ve M de pozitif tam sayılar olmak üzere. N'inci dereceden kök x üzeri m ifadesini yazarken arkadaşlar x üzeri m bölü n biçimde yazıyoruz. Yani kökün içinin derecesini kökün derecesine bölerek kök sembolünden kurtulmuş oluyoruz. Böylece bakın m bölü n rasyonel bir sayı. Demek ki üssü rasyonel olan ifadeler köklü ifadeler olmuş oluyor. Burada x'in üzerinde bir vardı. Bunu nasıl ifade edeceğim arkadaşlar? X üzeri bir bölü n şeklinde söyleriz. Küp kök içerisinde x üzeri bir. Bunu üslü olarak yazarsanız x üzeri bir bölü üç şeklinde söylerim. beşinci dereceden kök iki üzeri üç. iki üzeri içinin derecesi üç, kökün derecesi beş. iki üzeri üç bölü beş. Küp kök iki üzeri x artı dört. O halde iki üzeri x artı dört için derecesi bölü kökün derecesi üç olduğu için üçe bölerek söylüyorum. Bakın bu ifadede üç üzeri bir bölü iki üssümüz rasyonel sayı. O halde bu payda neyi veriyordu? Kökün derecesini. Karekök üç üzeri bir şeklinde söylemiş oluyoruz.
Örnek, denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Denklemi incelediğimizde bakın küp kök içerisinde dokuz üzeri n eksi dokuz dediğimiz sayı üçün karesiydi. Şöyle yazarsanız arkadaşlar burası küp kök üç üzeri iki n eksi iki. Üssün üstünde içteki kuvvetle dıştakini çarpıyordum. seksen bir üç üzeri dörttür. O halde bunu kökten çıkarmak, üslü olarak yazmak gerek. iki üç üzeri iki n eksi iki bölü üç eşittir üç üzeri dört. Üslü denklemlerde tabanlar eşit. iki n eksi iki bölü üç eşittir dört. Üsler de eşit olmalıdır. İçler dışlar çarpımı yaparsanız iki n eksi iki eşittir üç kere dört on iki. ikiyi diğer tarafa gönderelim. iki n eşittir on dört. N eşittir her tarafı ikiye bölerseniz yedi. Cevabımız yedidir diyoruz. Üçüncü özelliğimiz kökün genişletilmesiyle ilgili arkadaşlar. N'inci dereceden kök x üzeri m ifadesinde kökün derecesini bir k sayısıyla çarptığımız zaman n çarpı k, içinin derecesini de aynı sayıyla çarpıyoruz. M çarpı k oluyor. Bakın şurayı mesela iki ile genişletelim. Kökün derecesi üç. üç çarpı iki, içinin derecesi iki, x üzeri iki çarpı iki şeklinde söyleyeceğim. üç kere iki altı, iki kere iki dört, x üzeri dört şeklindedir. Demek kökün derecesini ne ile çarpıyorsam içinin derecesini de aynı sayıyla çarparak genişletmiş oluyoruz. Kökün derecesini sadeleştirme. Neyin dereceden kök x üzeri m ifadesinin kökünün derecesini hangi sayıya bölüyorsanız içinin derecesini de aynı sayıya böleceksiniz. N bölü k, m bölü k. Yalnız burada şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Böldük, böldüğümüzde elde etmiş olduğumuz n bölü k çift ise eğer kökün içerisi ne olacak? Pozitif olacak bakın. O halde x üzeri m bölü k'nın sıfırdan büyük eşit olması lazım. Bu olmuyorsa hata yaptık demektir. Bakın örneğimize sekizinci dereceden kök eksi üç üzeri altı ifadesini iki ile sadeleştirecek olursam eğer sekiz bölü iki kök eksi üç üzeri altı bölü iki olur. Burası dört, Eksi üç üzeri üç. Bakın burası nedir eksi üç üzeri üç? Negatiftir bakın. O halde bu tanımsız. Reel sayı değil. O halde bu buna eşit olmuyor. Bunu çözümlerken buna dikkat etmemiz gerekir. Önce şuradaki eksi üçün altıncı kuvveti çift olduğu için bunu üçe çevirip işlemimizi yapmamız gerekir. Kökün sadeleştirilmesi ve genişletilmesi arkadaşlar, köklü sayılarda sıralama işlemlerinde, köklü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerinde kullanılır. Onun için burası önemlidir. Dikkat edelim. Örneğimize bir bakalım. X, Y, Z'yi tanımlamış. Buna göre X, Y, Z'nin sıralanışı nasıldır? Dolayısıyla ya kök derecelerini eşitleyeceğim. Kök içleri büyük olan sayı daha büyüktür diyeceğim. O halde burada üç, diğer kökümüzün derecesi iki, diğer kökümüzün derecesi dört. Bunların ekokunu alıyoruz arkadaşlar. Asal çarpanlarına ayırarak. ikiye bölündü burası iki, bir. ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. O halde ekok kaç oldu arkadaşlar? Ekok on iki oldu. Demek ki biz bu dereceleri on ikide eşitleyeceğiz. O halde sorumuz şu. üçü kaçla çarparsam on iki olur? dört ile. O halde burası ne oluyor arkadaşlar? üç kere dört on iki. on ikinci dereceden beş üzeri birdi burada. bir kere dört dört. Yani ne oldu burası? on ikinci dereceden altı yüz yirmi beş oldu. Bu karekök. Burada iki vardı. Kaçla çarparsam on iki olur? altı ile. O halde altı çarpı iki oldu. Buranın üzerine iki, bir vardı, altı. Yani on ikinci dereceden iki üzeri altı. altmış dört. dördü kaçla çarparsam on iki olur? üç ile. O halde dört çarpı üç yirmi yedi üzeri üç. on ikinci dereceden yirmi yedi üzeri üç olur. Şimdi derecelerin hepsi eşit olduğuna göre içerisi kök içi büyük olan daha büyük. yirmi yedi üzeri üç en büyük sayı olduğu için z büyüktür. altı yüz yirmi beş x ve en küçük olan kimdir? altmış dört y şeklinde sıralamış oluyoruz. Kök dışındaki sayıyı kök içine alma.
Şimdi köklü bir sayının önünde bir çarpan sayı varsa, katsayı varsa bunu kök içerisine alırken arkadaşlar kökün derecesini üs olarak yazıyoruz. Yani n'inci dereceden kök a'yı n'inci dereceden kökün içerisine alırken a üzerine çarpı b biçiminde söylüyoruz. Bakın şu örnekte ikiyi karekök içerisine alırsanız eğer karekök içerisinde burada iki, iki üzeri iki çarpı üç biçiminde söylüyorum. Küp kök içerisinde üç çarpı iki, ikiyi kökün içerisine alacak olursanız küp kök iki üzeri üç çarpı iki şekline gelir. Burası sekiz, sekiz kere iki on altı. Küp, pardon şurası üç olacak. sekiz kere üç yirmi dört. Küp kök yirmi dört. Burası dört. dört kere üç on iki. Kök on iki şeklinde ifade edilir. Kök içindeki sayıyı kök dışına alma. Kök içindeki sayıyı kök dışına alabilmek için kökün içindeki sayının kuvvetiyle kökün derecesinin kuvveti aynı olmalı arkadaşlar. Yani a üzeri n, bakın kökün derecesi de n. Bu şekilde şu n'yi dışarıya, pardon sadeleştirerek a'yı dışarıya alıyorum. A çarpı n'inci dereceden b şeklinde söylüyorum. Bakın şu örneğe. Karekök içinde iki üzeri iki çarpı üç. Kökün derecesi iki, kuvvet iki. Bunlar sadeleşti. iki dışarı çıktı. Karekök içerisinde üç şeklinde. Karekök üzerinde kırk sekiz. Şimdi böyle olan sayılarda kökün derecesinden bir sayı yazabiliyor muyum diye düşüneceğiz. Bu kırk sekiz on altı çarpı üçtür arkadaşlar. on altı da nedir arkadaşlar? dördün karesi çarpı üçtür. dördün karesi bakın kökün derecesi aynı olduğu için dört dışarıya çıktı. Kök üç biçiminde söylemiş oluruz. Köklü ifadenin kuvveti A sıfırdan büyük ve eşit olmak şartıyla arkadaşlar elli dereceden kök A üzeri m'inci kuvvetini alırken, böyle bir köklü ifadenin kuvvetini alırken, bakın şurada işlem önceliği parantez içiydi. A üzeri bir bölü n oluyor burası. M. Şurası nedir şurası? A üzeri bir bölü n'nin m'inci kuvveti. Üssün üstünde üslü ifadelerden çarpma yapıyordum. A üzeri m bölü n. O halde burası nedir arkadaşlar? N'inci dereceden A üzeri m şeklinde söylüyoruz.
Demek ki köklü bir ifadenin kuvvetini almak demek, içinin kuvvetini almak demektir. O halde bu ne olacak arkadaşlar? Karekök içerisinde iki üzeri iki. Yani bununla bu giderse iki. Bu ne demektir? Küp kök içerisinde üçün karesi. Nasıl olacak burası? Küp kök üçün karesi. O halde ne olur? Küp kök dokuz olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar bu dersi burada bitiriyorum. Sonraki konumuzun devamı olan dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.